Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Zeki Bey, aylık bazda artış var sanayi üretiminde. Yıllık bazda %3.9'luk azalış var. Nasıl buldunuz bu gelen sanayi üretim verisini?
Ay için güzel ama yıl için kötü. Tabii bizde değil, dünyada bir durgunluk var. Onu belirtmek lazım. Dünyada, Avrupa'daki ülkelerde de sanayi üretiminde, tüketiminde de insanların harcamasında da Covid'den sonra tasarruflar var. Harcamalar azaldıkça da bizim oralara ihracatımız azalıyor. Ama yine çok şükür bu ülke bu badireleri rahat bir şekilde atlattı. En azından ihracatımızı koruduk. İhracatımız geçen ay %2.2 arttı. Bu da üretimin olduğunu gösteriyor. Ama bazı sektörlerimizde istihdam kayıplarımız var. Nerelerde var derseniz genelde istihdama dayalı sektörlerde, tekstilde, konfeksiyonda, deride, saraciyede, ayakkabıda ama bazı sektörlerde de istihdamımız artıyor, üretimimiz de artıyor ister istemez. Bunlar da birbirini dengeliyor. Yani bu değerler bana göre çok iyi. Çünkü dünyada bir durgunluk var, resesyon var. Dünyada mal almaktan imtina ediyor millet. Bunun sonucu da üretimin azalmasına sebep oluyor. Ama bunu söylüyoruz ama bir yandan da işsizlik rakamları biraz siz de ifade ettiğiniz gibi açıklandı. İşsizlik rakamları 8.8, belki Türkiye tarihinin en iyi rakamları. İnsanlar çalışmaktan imtina ediyor, sanayide çalışmıyor. Bunu birkaç sefer daha konuştuk sizinle tahmin ediyorum. Bizim milletimiz hep hizmet sektöründe çalışmak istiyor gençlerimiz. Bunları sanayide çalışacak hale getirmemiz lazım. Belki insanlar eleman bulsa üretim belki de biraz daha toparlayabilir. Bazı sektörlerde eleman bulunamadığı için makineler kapalı. Onu da ifade etmek istiyorum. Bizim sanayide çalışacak adama ihtiyacımız var, üretimde.
Evet, Bakan Şimşek'in de açıklamaları var. Bu eleman ihtiyacına birazdan yine temas ederiz. Siz ifade ettiniz. Daha önce de ara ara konuşuyoruz sektörlerdeki eleman problemini. Büyüme kanadına sanayinin etkisi nasıl olacak? Bu veri sonrasında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de sosyal medya hesabından iş gücü göstergeleri OVP ile uyumlu değerlendirmesinde bulundu. Bunun yanı sıra sanayide büyüme ılımlı seyrediyor. İlk 7 ayda sanayi üretimi yıllık %1.2 artış gösterdi dedi. Bu sene büyümeye nasıl katkı sağlayacak sanayi sektörü?
Valla sanayi sektörü biraz düşük görünüyor ama biz sanayiciler kazandığımızın bütün hepsini tekrar yatırıma, üretime koyuyoruz. Yani bir tanemiz kat mat alıp bir yat alıp gezmiyor. 2-3 tane örnek vardır belki. Anadolu'daki sanayicinin hepsi kazandığı parayı tekrar yeni bir yatırıma, yeni bir üretime yatırıyor. Biz arkadaşlarımızla sohbet ettiğimiz zaman herkes ya ne yapsak, şunu mu yapsak, bunu mu yapsak, hep biz müteşebbis bir milletiz. Bizim organize sanayilerimize bakın, hiçbir tanesinde yer bulmak kolay olmuyor. Ve organize sanayilerde ne kadar alan açarsanız bizim sanayicimiz arsayı alıp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben büyümenin bu sene 3,5 olacağı söyleniyor. Tabii kalbimdeki niyetim de inşallah 4'ün üzerinde, belki 4,5-5'ler olur diye ümit ediyorum. Çünkü bizim milletimiz müteşebbis bir millet. Tekrar söylüyorum, sanayicimiz de, iş adamımız da. Elinden gelse gece gündüz fabrikasında yatacak bizim millet. Onun için hiç korkmuyoruz. Çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Mücadeleye de devam edeceğiz. Üretime devam edeceğiz. Biz sanayiciler olarak ihracata devam edeceğiz inşallah.
Şimdi bir yandan büyümeden taviz verilmek istenmiyor. Diğer yandan enflasyonla mücadele var. İç talepteki bu katılık nasıl yavaşlayacak? Özellikle enflasyonda konulan hedefleri yakalamak adına. Siz bir sanayici olarak nasıl görüyorsunuz?
Yani şimdi faizlerin yüksek olması tüketimin azalmasına sebep oldu ister istemez. Faizler eğer önümüzdeki dönemde yavaş yavaş aşağı çekilirse yine belki bir şeyler olmaz ama 2025 yılında faizler belli bir yere gelirse, enflasyon da belli bir yere gelirse üretim artar. Yoksa iç piyasada tüketimin frenini basıldı. Tüketim istenilmiyor. Makro kararlar da onu gerektiriyor. Biz bu kararları da almasak bu ülke daha kötü günler yaşayabilir. Bu kararlara hepimiz uyacağız. Hepimiz riayet edeceğiz. Yani hükümetin politikasına uymazsak sıkıntı yaşarız. Onun için tüketimde biraz azalırız ama biz sanayiciler olarak ihracata yönelmek istiyoruz. İhracatta da dövizden dolayı, kurdan dolayı baskılanıyoruz. Burada belki hükümetin ihracatçıya bir destek vermesi gerekebilir.
Peki süreçte böyle bir şey bekler misiniz peki?
Bekleriz tabii. Yani ihracata desteğin verilmesini isteriz.
Özellikle yapılan açıklamalara ve değerlendirmelere baktığımızda üretim, istihdam İhracat odaklı politikaların sürdüğüne ve devam edeceğine dair mesajlar görüyoruz. Orta vadeli programda da yine bu dört sacaya temas edilerek bu program sunuldu. İhracatla büyüme hep amaçlandı. Yine önümüzdeki süreçte de buna yönelik politikalar uygulanacak gibi. Bu anlamda ihracatta gelinen noktayı peki nasıl değerlendiriyorsunuz? Eksi noksan noktalar var ya da sıkıntı çekilen durumlar var.
Bazı sektörlerde eksideyiz.
Artılar nasıl?
Doğru söylüyorsunuz. Yani tekstilde, konfeksiyonda, deride, saraycıya biraz önce söylediğim gibi istihdama dayalı sektörlerde maliyet tutturamıyoruz. Ama bugün savunma sanayinde, makine sanayinde güzel işler çıkıyor. Teknolojik ihracat daha da artıyor. Katma değerli ürünler daha da artıyor. Bunlara daha da artırmak lazım. Yani tasarımda, Ar-Ge'de çalışmalar yapılıyor. Güzel işler çıkıyor. Bilhassa savunma sanayinde bugün ülkemizin en büyük övünç kaynağı da savunma sanayimiz oldu. Güzel de ihracatlar yapılıyor. Ama geleneksel sektörlerde sıkıntılar yaşıyoruz. Bunlara da hükümetimiz eğer pozitif bir ayrımcılık yaparak destek verirlerse hem istihdamımızı koruruz hem de ihracatımızı koruruz. Yoksa bu sektörlerde ihracatımız azalıyor. Gün geçtikçe de azalacak. Çünkü bizim rakiplerimiz Uzak Doğu, Üçüncü Dünya ülkeleri, biz onlarla bu maliyetlerle rekabet edemiyoruz.
Zeki Bey, son olarak OVP'yi de sorayım. OVP'yi nasıl buldunuz? Buradaki makro hususları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi de bulsak, kötü de bulsak uyacağız. Niye uyacağız? Bu ülkenin bekası için bu projeler, bu programlar uzun zaman hazırlandı. Ben Türkiye Odalar Borsaları Birliği'nde yönetim kurulu üyesiyim. Sayın Cevdet Yılmaz ve Plan Bütçe Strateji Başkanı İbrahim Şener Bey'le 7,5 saat toplantı yaptık. Biz bu işleri müzakere ederek konuştuk. Bizim de önerilerimiz oldu. Devletimizin de önerileri oldu. Ama öyle veya böyle bazı acı reçeteleri bu ülke içecek ki, milletimiz içecek ki önümüz refaha ulaşsın. İnşallah hayırlı olur. İyi buluyoruz şimdilik.
Zeki Bey, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz, katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.
Bu makro gelişmeleri konuşmayı sürdüreceğiz. Biz